Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı bölümünü çekeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle biz şu kuşu yapacağız, gördüğünüz şu yuvarlak içindeki kuşu. Öncelikle şu üzümü yapmayı düşünüyordum. Sonra da aklıma birden kuş geldi. Hadi başlayalım. Önce şurada bir kalemimizi alıyoruz. Dur bakayım. Pembe. Pembe. Üç tane bu pembeden alıyoruz, değil mi?
Yani bence gözlerinden de başlayabilirsin.
Üç tane bu pembeden alıyoruz. Önce buraya. Sonra buraya. Sonra da buraya. Şimdi de yanına mavi alacağım. Şöyle. Şunun yanına. Bakın arkadaşlar. Aynı. Önce bir tane kafa çizeceğiz. Sonra gözlerine başlayacağız. Gözleri şu renkten alıyor. Şıklat dediğinde.
Hayır, şu an çekim var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz kuşun kafasını tamamladık bulunuyoruz. Evet.
Devam ediyoruz.
Sonra ne alıyormuşuz? Oraya yaptıktan sonra şuraya bir tane mavi alıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz kuşun kafasını tamamlamış bulunuyoruz. Şu kadarını tamamlamış oluyoruz. Şimdi pır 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 kanatlarında. Kanatlarında da burada bir tane mavi olması lazım. Şunun sesini kısalım ama.
Evet. Evet, şimdi ne yaptın Badeciğim? Bir.
Arkadaşlar birazcık biz doğrurduk. Kuşun kanadını yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi de diğer kanadını yapacağız. Babam tutturdu tutturdu şuraya bir şey koyalım diye. Kamerada şimdi onda. Ne yapacağız? Koyalım mı arkadaşlar? Koymayalım diyorlarmış. Tamam. Hadi biz bu sorulardan geçelim. Biz yapmaya devam edelim. Nereye koyuyoruz? Önce bir buraya koyuyoruz. Koyduk.
Bir de şuraya koyduk.
Alırken.
Durdurdun mu?
Yo, alırken durduruyorum ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şu an kanadını yapıyor bulunmakta. Şimdi şöyle şuraya koyuyorum. Arkadaşlar son şimdi de bir tane beyaz alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Arkadaşlar bakın kuşumuz oluşmaya başladı bile. Arkadaşlar bakın benzemiş. Gördünüz mü? Bakın şuna. Şuna bakın. Yakından göster.
Tamam, hadi devam et. Bitti mi? Sanırım bitti.
Arkadaşlar bakın. Bakın aynısı bulunmuş noktadayız.
Evet.
Aynısı bulunmuş noktadayız.
Şimdi ne yapıyoruz Badeciğim?
Şimdi pıs pıs yapıyoruz. Önce kağıtları.
Yani spreyi mi sıkıyoruz?
Evet ama boncukları önce kaldırmamız lazım. Onlar ıslanırsa hiçbir şeye yaramaz. Bir de bunlar çok pahalı.
Yapışır.
Evet. Bakın.
Islanırsa yapışır.
Hadi çıkalım. Ha. Arkadaşlar.
Öyle eğiyor muyduk sıkarken? Biraz da ben sıkayım bakalım.
Kamerayı bana ver.
Tamam tamam. Şimdi şöyle.
Ya baba. Arkadaşlar bakın tam bir kuşa benzemiş bulunmaktayız. Şu an babam fıskeyi sıkıyor.
Tamamdır.
Birazcık daha sık bence.
Yok, yeterli.
Dur birazcık daha sıkayım.
Yeterli.
Hı. Görüşürüz. Bye.